You will know the power of the dark side.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Star Wars Battlefront 2 videosuna hoş geldiniz. Bugün oynayacağımız Hero vs Villains modunda çok kan dökeceğiz. Hazır olun. Ama öncelikle bugün ne oynasak? Bugün seçelim ne oynayacağımızı. Bugün Count Dooku oynayalım arkadaşlar. Count Dooku. Count Dooku'nun şöyle kartlarını göstereyim arkadaşlar. Finesse, Count Dooku'nun staminasını daha değerli kullandırır. Masterful Duelist. Bu kartı kullandığınızda ölümsüz olursunuz. Öyle söyleyeyim yani. Çok güçlü oluyor o zaman Dooku. Zaten düellocu bir hero olduğu için sadece düello yapar bu hero. Yani Trooper falan düzgün kesem çok efektif olmuyor. Bu kartı kullandığınızda E skillinizle adamı 3-4 kez vurmanız yetiyor. Balanced Duelist. Bu duelist yeteneğinin çabuk dolmasını sağlıyor arkadaşlar. Arada bu kartı da kullanıyorum ben. Güzel oluyor. Dominance. F ile işaretliyor arkadaşlar. İşaretlediğiniz zaman gerçekten çok yüksek hasar vuruyor. Hadi başlayalım o zaman. Hadi ya. Kimse mi yok oynayan, hadi. Evet, Jabba Palace gelmiş. Hemen girelim bir o sarayı bir dağıtalım Jabba'nın. Jabba'nın sarayının altını üstünü bir getirelim. Hemen çek abi. Çek Count Dooku'yu. Aha. Kimsecikler yok. Benim yalnızlık işte bu. Her yerde yalnız abi. Ben tek yaşarım, tek gezerim, tek ölürüm. Doğru kostüm. Hadi oğlum hadi başlayalım. Oo, bizim takıma bak. Ghost'la Boba aldılar. Allah şimdiden karşı takımı korusun. Çok fenaydı ya, çok fena. Basacağız yani. Kaçar yok. Tın tın. Bir Vader eksik şu an be. Yavrum benim elleri de açtı böyle. Luke, Solo, Rey, Leia. Hiç kaçarı yok abi. Başla. Bak arkadaşlar oyunu bilmedikleri çok böyle lan aşağı atlıyorlar. Oğlum ben de kayboldum lan. Ha. Arkadaşlar bak açmıyorum duelist bilerek derken. Açmamız lazım. Bak. Ortalık karışıyor. Kaçmamız lazım. Oğlum, oğlum, oğlum ne oluyor? Lan video çekiyoruz. Rezil etmeyin beni herhalde bizi. Bak aşağıdalar, inmemiz lazım. Oğlum ya, Rey ya. Hep şuraya yüzünden oluyor ha. Kaç abi, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç boss kurtar beni. Allah'ım ya Rabbim ya. Yok arkadaşlar map'ten ya. Takım oyunu arkadaşlar. Ayrılmayacaksınız arkadaşlarınızdan. Oo. Sakın bak burada F atmayacaksın. Tamam bak üzerime geldi an öldü. Ha, aynen kardeşim, aynen üzerime geldi an öldü ama açılış yaptık. Bak benim takım ne yapıyor acaba şu an? Ya bitti abi. O Rey sana skillini attığı an bittin yani zaten orada. Sapıtıyorsun. Evet. Kaçan biri olursa hemen atıyorsunuz be. Hemen affetmiyorsunuz. Bak bak. Bekliyor. Skill'i gelsin diye bekliyor. Ama kaçamaz şu an burada. Açtık mı? Gel lan teke tek. İşte Dooku bunun oyuncusu arkadaşlar. R1'ci Dooku. Bak bak. Ne oldu? Ne oldu? Bak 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 bak.
Abi abi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz. Allah kahretsin ya. Hayır bak, sinirlendiğim şeyini biliyor musunuz? Hani şu an kötü oynadığımı düşünmüyorum şu an. Sadece 2v1'e falan düşüyorum. O yüzden ben de bekleyeceğim burada. Gelsinler üzerime derken bak bak. Gel buraya gel. Abi yok. Vallahi çok sinir oldum ya. Gel buraya. Bak, Boba Fett oluyor yani. Jabba Palace'da Boba Fett'in ne işi var? Adam mekanı burası. Koru beni baba bak. Baba'nın beni koruması lazım. Anakin. Her zaman olmaz o. Bak gördünüz gene bayılttı. Girir bunlar. Gördünüz abi, gördünüz. Gel buraya gel. Bak gördünüz mü? Astara'yı çok akıllı oyuncu. Şu bir. Allah'ım ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım belalı. Rey çok akıllı oyuncu.
Autonomy is an illusion.
Maçın intikamını alacağım oğlum. Gel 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 hele gel. Hepiniz gelin. Toplu toplu. Gel lan buraya gel. Gel. Gel buraya gel gel. Ne oluyor sana? Ne oluyor? Sana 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 ne işin var orada? Leia sana bir soru sordum. Senin ne işin var orada? İn lan aşağı. İn lan aşağı. Hepinizi öldüreceğim. İn. Bana karşılık verme Leia. Leia ne yapıyorsun Leia? Leia ne yapıyorsun Leia? Leia ne yapıyorsun? Leia ne yapıyorsun? Hedef göster. Benim kilimi çalmayın. Ne oluyor? Ne oluyor sana? Sana ne oluyor Leia? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor ha? Luke adam gibi dur. Luke adam gibi dur. Oh, rahatladım. Namusumu temizlemem lazım. Almam lazım. O maçın intikamını almam lazım. Alnıma bu kara lekeyi düzeltmem lazım. Gelin buraya. Gelin! Ha, sen zaten seni Tales of Jedi'de gördük Yoda. Şu bir. Anakin öl abi. Anakin öl abisi. Gel buraya gel. Gelin gelin hepiniz gelin. Hepiniz. Hepiniz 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 gelin. Sadece tek tek gelin yeter bana. Hepiniz gelin. Gel abi gel. Gel abi gel. Obi gel gel gel. Kaçma gel gel. Gel obi gel. Gel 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 buraya gel gel. Anakin sen de gel gel. Sen benim kafamı kestin değil mi? Sen üçlemede benim kafamı kestin gel. Luke sana ne oluyor oğlum? O ufacık boyuna ne oluyor sana? Sen daha padamansın adam ol adam ol. Sen daha padamansın adam ol. Endor Fatih'miş. Oo ustam ustam ağır oldu bu.
Usta el kalkmaz ama biz kaldıracağız mecbur. Neyse Maul halletti. Onu satayım, o ne? Anakin sen çok şımardın bak. O Jabba Palace'ta hayatım kaydı benim. O Jabba Palace'ta benim YouTube kariyerim bitiyordu lan. O Jabba Palace'ta var ya. O Jabba Palace'ta YouTube kariyerim bitiyordu siz. Kendinden uzaklaştıramazsın beni, gel buraya. Gel. Nereye atlıyorsun öyle? Nereye atlıyorsun? Nereye atlıyorsun öyle? Gel, nereye atlıyorsun? Ne oluyor? Bak arkadaşlar var, sol tıkıydı bu. Anakin sana ne oluyor? Sana ne oluyor hemşerim sana? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor sana? Sana ne oluyor sana? Sen hele Rey'ler var ya, Rey. O bu Jabba Palace'taki Rey için vuruyorum sana. Sana o Jabba Palace'taki Rey için vuruyorum. Kalk lan kalk kalk, bir daha dövüşeceğiz, kalk. Kalk lan kalk. Bu robota ne oluyor? Bu robota ne oluyor? Bu ne oluyor? R2-D2. R2-D2 ölümsüzdür oğlum. Anakin şımarma, Anakin şımarma. Şımarma. Zaten evrenin ağzına sıçtın. Bir de bizim ağzımıza sıçma. Bir de bizim ağzımıza sıçma Anakin. Zaten evrenin sıçtı. Bak çekiyor bir de beni ya. Yazık değil mi lan o bana? Yazık değil mi? İnsan ustasından falan kıskanır mı lan Padme'yi? Gel lan buraya. Ha işlemedi ki, ne oldu? İşlemedi. Ne oldu? Ne oldu? İşlemedi ha. Sen de adam ol. Sen de. Obi. Biz seninle ne anlaştık? Obi ne anlaştık biz seninle? Obi ne anlaştık? Vader'a yardım. Vader'a yardım. Yoda. Yoda. Aman hocam. Aman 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 hocam. Aman. Aman hocam. Aman hocam. Aman aman hocam. Obi ne oluyor? Obi ne oluyor? Aa birinciyim. Hadi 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 hadi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum cidden. Güzel bir klip de yaptık. Güzel bir maçla da kapanış yapıyoruz. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Obi ne oluyor? Obi ne oluyor? Aa birinciyim. Hadi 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 hadi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum cidden. Güzel bir klip de yaptık. Güzel bir maçla da kapanış yapıyoruz. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.